Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu günler yayınımıza hoş geldiniz. Ee, evet, bugün aslında e, TÜİK bir sürü veri açıkladı. Biraz onları konuşmak istiyordum ama e, Fatih Karahan e, Bloomberg'e aslında bomba açıklamalarda denilebilecek açıklamalar yapmış. Tabii Bloomberg derken Türkiye'deki Bloomberg H T'den bahsetmiyorum. Yine dışarıdan alıyoruz haberleri. E, para politikasının işleyişine dair aslında e, Türkçe olarak açıklanmayan e, önemli açıklamalar yaptı yine. Neler diyor? E, faiz oranları konusunda son derece aslında şahin bir e, tavır sergilediği söyleniyor. Enflasyon algılarının bankanın aylık katılımcı beklenti anketinden çok daha yüksek olduğunu kabul etmiş e, Fatih Karahan. E, ayrıca para politikasının rotasının da iki bin yirmi dört yıl sonu hedefine göre değil, e, yüzde on dörtlük iki bin beş yıl sonu tüfe hedefine ulaşması yönünde belirleneceğini de söylemiş. Hepsini konuşacağız. Tabii bir de bugün vergi paketi de bugün mecliste en düşük emekli e, maaşı alanların gözü kulağı da biraz da mecliste. Bakalım oradan ne çıkacak? Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, Fatih Karahan'la başlayalım. Tabii yine dışarıdan aldık haberi. <laughs> Siz her zaman söylüyorsunuz zaten bu beklenti katılımcı e, anketine kimler katılıyor acaba diye.
<laughs>
Onlar da inanmıyorlarmış zaten, çok daha yüksek olduğunu Fatih Karahan da kabul etmiş. Dilerseniz Fatih Karahan'ın açıklamalarıyla başlayalım.
Evet. Şimdi Ebru Hanım, e, burada anlaşılmayan birkaç tane konu var. Bir tanesi, doğruları neden halkına konuşmuyorsun da gidiyorsun yurt dışındaki yabancı ajanslara konuşuyorsun, yabancılara anlatıyorsun. Neden bizimle paylaşmıyorsun bunları? Ben bunu anlamış değilim, anlayamıyorum. Hakikaten anlayamıyorum. Yani şu an kabinedeki ekonomiyle ilgili, işte Maliye ve Hazine Bakanı da aynı şeyi yapıyor. Merkez Bankası Başkanı da aynı şeyi yapıyor. Gidiyor yurt dışındaki ajanslar İngilizce ya da yatırımcılar demeç veriyor. Bak şunlar şunlar biraz bunlar şöyle doğru, şunlar doğru değil ama bunlar, bunlar için şunlar şunlar yapıyoruz diyor. Doğruları konuşuyor ama bize içeriye gelince doğruları kimse konuşmuyor. Ya doğruları halkınızdan niye saklıyorsunuz? Bu, bunun anlaşılır bir tarafı yok. İki, anket yaptıkları kişilerin nihayet kendilerini yanlışa yönlendirdik. Hepsinin yandaş olduklarını yeni kabul etmişler. Ya halkın beklentisiyle bir ankete katılan profesyonellerin beklentisi bu kadar farklı olabilir mi? Akla uygun mu? Değil. Şimdi bakın, halkın beklentisi daha doğru. O zaman bu adamlarla niye anket yapıyorsunuz? Yapmayın. Halk doğruları söylüyor. Nasıl doğru söylüyor? Bakın hadi şey yapalım. Bugün ne açıklandı? Merkezi yönetim bütçe dengesi açıklandı değil mi? Hadi bakalım şimdi ne olmuş?
Evet.
Yılbaşına itibaren yedi yüz kırk yedi milyar T L bütçe açığı vermişiz. yedi yüz kırk yedi milyar T L. Geçen ay, bakın önümde rakamlara bir bakayım. iki yüz on dokuz milyar T L bütçe açığımız olmuş. Bu bütçe açığı Haziran'da iki yüz yetmiş beş milyar T L'ye çıkmış. Nereye harcadınız abi? Hani bütçe disiplini? Bu enflasyon düşmez. Kuru da baskılayamazsınız. Bu faiz ve bu kur politikası Türkiye'yi batırır. Çok net.
Evet.
Çok net batırır. Hiçbir zaman devlet tasarruf etmiyor. Ben harcarım kardeşim, siz de bana vereceksiniz diyor. Bu şekilde ne enflasyon düşer ne vatandaştan alacak para bulabilirsin. Çünkü artık vergiler ödenemez rakamlara geldi, boyutlara geldi. Tavana çıktı. Şimdi bu sefer masa altı satışlar başlayacak ve başladı.
Hı hı.
Bunu kendileri de bildiği için bir sürü önlem çıkartmaya çalışıyor. Ya insanlara ödeyebilecek seviye vergi getirsenize. Ödeyemeyeceksin, açsan başlar kaçırmaya. Bu sefer eldeki tavuktan da olursun. Anlatabiliyor muyum? Şimdi buraya geldim. Ya bundan ödenebilecek durumu yok. Bloomberg'ün yaptığı, hani Sayın Fatih Karahan'ın Merkez Bankası Başkanı'nın demeç verdi. Bloomberg'ün Türkiye'sinin yaptığı ankette Tüketici Güven Endeksi on üç nokta altı puan düşmüş. on üç nokta altı puan. Nasıl düşmüş bu? Ne yaptınız da halkın güvenini kaybettiniz? Bu ne demek biliyorsunuz? Başka ülkelerde olsa yönetim topluca istifa eder. Halkın güvenini kaybettik der. E siz diyor musunuz, demiyorsunuz. Mevcut politikaların bir sürü sanayi şirketini ve turizmcileri batıracağını söyledik değil mi? Aylardır anlatıyorsa geçen seneden beri anlatıyoruz. Bir de artık kalın kalın çizelim. Muğla'dan gelen bilgilerde iki yüz kırk civarında turizm şirketinin, otelcinin Konkordato ilan etmek üzere olduğu, bunun Muğla Turizm Odası'nda konuşulduğu konu haberi geldi.
Evet.
Bunun batacağını biliyorduk. Diyoruz ki Türkiye dünyadan başladı. Aynı şeyi ihracatçılar da yapacak.
Aylardır da konuşuyoruz, doğru.
Ya aylardır anlatıyoruz. E, ya görünen köy kılavuz istemiyor ki. Senin kur politikan yanlış. Baştan beri yanlış. Çünkü senin enflasyonun kaynağı kur değil. Senin enflasyonun kaynağı faiz de değil. Faizi düşürdün. Kuru artırmıyorsun. Enflasyon artmıyor mu? Artmaya devam ediyor. Demek ki kaynak sıkıntı orada değilmiş. Sıkıntının anasına yönelmeniz lazım. Eğer sıkıntının anasından kaçarsanız e, gerçeği bulamazsınız. O zaman yaptığınız politikalar başka arızalara, başka şeylere sebep verir, e, hastalıklara neden olur. İşte diyelim ki hasta kanser veya da kalp hastası ama sen gidiyorsun kanser ilacı veriyorsun. Adam iyileşmiyor. Kalp de gidiyor, gitmeye devam ediyor. Kan verdiğin ilacın yan etkileri var. O da başka bir şeyleri bozmaya başlıyor. Başka organı bozmaya başlıyor. Aynı şey burada. Bu olacak şey değil. Bu kur politikası ve bu faiz politikası Türkiye batırır.
Bir önce enflasyon, kur, faiz arasında bir denge kurman lazım. Sen kurmuyorsun. Kurmazsan batak büyür.
Evet.
Halkın güvenini kaybedersin, iş dünyasının güvenini de kaybedersin. Bir kere halkına doğru söylemekle başlayacaksın işe.
Böyle de giderse iki bin yirmi dört yıl sonu hedefi zaten artık hedef olmaktan çıkmış. E, iki bin yirmi beşte yüzde on dörtlük hedefe de çok ulaşmaları mümkün değil o zaman, e, bu kafayla giderlerse denilebilir.
Evet. Şimdi başka sıkıntı tarımda var Ebru Hanım. Şimdi önümdeki notlarıma bakıyorum.
Evet.
Şimdi TÜİK açıklama yapmış ki ben bu açıklamaya inanmıyorum. Çok daha yüksek de tarımda üretici fiyatları. Yani tarımda üreticinin enflasyonu geçen ay yüzde bir virgül doksan beş artmış. Yani yüzde iki artmış. Ki bu çok daha yüksek. Yıllıkta elli dört virgül elli sekiz değil mi? Siz buğday alım fiyatına ne kadar zam yaptınız?
Evet.
Geçen seneye göre yüzde on iki. Bu ne demek? Tarımcının ben senin bütün şeyini buğday eken, hububat bakliyat ekenlerin hepsini ben sizi batıracağım demek. Ya adam yüzde elli dörtlük enflasyon karşısında erir gider. yüzde on ikisini kurtarmış. Geri kalan battı. Tarım şeyi gider. Tarlası gider. Buğdayı gider. Tohumu gider. Tarım aracı gider. Hepsine hac-, hacise gider bunlar. Yazık günah değil mi? Peki gelecek sene bu ekmekli buğdayı nasıl bulacaksın? Makarnalık buğdayı nasıl bulacaksın? İthal edeceğiz. Ne diye ithal edeceksin? Dolarlar. Nerede doların? Yok. Böyle bir şey olabilir mi? Ya bu kadar basit şeyde bunları göremiyorum. Ben insanın göremediğini düşünmek istemiyorum. Bu kadar basit şeyleri göremediklerini düşünmek istemiyorum. Maalesef şu anki ekonomik veriler bugün açıkta. Ekonomik veriler İnanılmaz kötüye gittiğini her şeyin görüyor. Sanayi üretim endeksi düşüyor. Bakın bu da enteresan. O da bugün gelen rakamlar içerisinde. Sanayi üretim endeksi çok ciddi anlamda düşüyor. yüzde üç civarında düşmüş. E biz bunu söylemedik mi? Sanayi bak bu yaptı, politika sanayi çökertti demedik dedik. E herkes biliyor. Rakamlar da bunu koyuyor. Peki niye yapmıyorsunuz? Niye sanayi, tarımı çökertiyorsunuz? Turizmi çökertiyorsunuz? Ondan sonra diyor ki birileri, efendim Yunanistan'a gittiniz, e oradaki şeyler harcadığınız para bize, işte düşmanımıza harcadığınız para. Ya o zaman ucuz yapın kardeşim. Adamların, insanların gücü Türkiye'de tatil yapmaya yetmiyor. Yetmiyor, açık söyleyeyim, yetmiyor yani.
Evet, aynen öyle.
Yani dört tane tost, altı tane çay, bin yüz yirmi beş lira. Hadi bakalım yetir o zaman. Nasıl getireceksin?
Evet. Evet, peki bir taraftan tatil yapamayanlar var ama bir taraftan tatili gerçekten çok unutmuş, e, eve ekmek götürme derdinde olanlar da var. Başta da söyledim, vergi paketi bugün mecliste diye. En düşük emekli maaşı için bir teklif geliyor. E, Cumhurbaşkanı faktörü de var diyorlar. on iki bin lira olacak ama artı beş yüz lira da Cumhurbaşkanı faktörü, e, on iki bin beş yüz liraya çıkabileceği beklentileri hakim. Ne diyeceksiniz? Yani
Ebru Hanım, bunun çıkması lazım. Tartışmasız. on iki bin beş yüz lira hiçbir şey değil.
Evet.
Simit on beş lira oldu. Değil mi? yüzde elli zamlandı simit. Şimdi enflasyon beylere göre yine iki buçuk, iki nokta doksan beş veya bir nokta doksan beş çıkacak. Külliyen yalan olacak. Anlatabiliyor muyum? Her şey yüzde otuzla yüzde elli arasında zam gelecek. Enflasyon aylık bazda bu yani yüzde üç, iki buçuk, üç olacak. Yok ya.
Evet.
Dolayısıyla fakirlik o kadar geldi ki emekli maaşlar minimum yirmi bin lira olması lazım şu an. Enflasyonu getirdiğiniz noktada.
Bu arada yeni rakamlar da açıklandı. dört kişilik bir ailenin sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için sadece aylık yapması gereken harcama tutarı, yani açlık sınırı Haziran'da on dokuz bin kırk dört liraya çıktı. Yani on iki bin beş yüz lira olsa ne olur, olmasa ne olur, açlık sınırının altında.
Sadaka, sadaka gibi para ya. Sadaka gibi para. Yazık günah insanlara ya. İnsanı buna mahkum edemezsiniz. Yazık günah yani. Ben şunu gördüğüm zaman insan bir bakıyor, bir kalıyor yani. Dolayısıyla en az on iki bin beş yüz on üç bin lira olması lazım. Bana sorarsanız yirmi bin liraya çıkması lazım. Sağlıklı beslenebilecek bir insanın. Hani gıda şeyinden falan vazgeçtim. Ne diyorsunuz? Ee, işte elektriğinden, su parasından falan vazgeçtim. Sırf gıda için, sırf gıda için yirmi bin lira civarında bir para olması lazım.
Yani sadece gıda harcaması.
Ha, bu paranın bütçede karşılığı var mı? Bütçede karşılığı yok. Ne? Çünkü devlet tasarruf etmiyor. Açık olarak yine sana geri dönüyor.
O da vatandaşın derdi olmamalı.
İşte Ebru amca, şimdi diyelim ki on iki bin beş yüz lira yaptınız. Ha, bu parayı bulmam lazım. Bu parayı Ankara'nın kazanması. Nereden alacak Ankara? Vergi toplaması lazım. Şimdi ekonomiyi yavaşlattığın için vergi toplayamıyorsun. İhracatı da düşürdün. Vergi toplayamıyorsun. Peki parayı nereden gidecek? Bütçe açığı büyümeye başlayacak. O açığı finanse etmen lazım.
Şatafatından vazgeçsin.
Geç, işte onu da yapmayacak. Ne yapacak biliyor musun? Enflasyonu daha fazla gazlayacak. Çünkü enflasyon en kolay insanların cebinden para alma yöntemi devletler, siyasiler için. Milton Friedman'ın bununla ilgili yetmiş dokuzda yaptığı çok güzel bir açıklama var. Alsınlar okusunlar yani. İnsanların cebinden ki parayı vergi olarak almanın en kolay yolu enflasyondur. Enflasyon artacak, bu para bir işe yaramayacak. Hatta üzerine on iki bin beş yüz liranın üzerine daha da fazla para vermiş olacak vatandaş, emekli. Daha da kötü. Devlet tasarruf etmiyor. Asıl sıkıntı bu. Devletin bir önce tasarruf etmesi lazım. Başka hiç yolu yok.
Evet. Diyelim o zaman bugünü de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize.
Evet.
Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.